Rakibi düşürme noktasında. E, bu biraz biz yeteneklerimizi kısıtlayacaktır. Her şey artık mister Fon'le kaldı biraz daha.
C'den açıldık bu arada.
Evet evet. Infoyu aldık oradan Kiwi ile beraber yerleştik.
Bu sezon Fener'in maçlarına gitmeyi düşünüyor musun?
Ve şimdi Krax e, peek atıyor.
Ee, burada olursam neden olmasın?
A'da yakın oyuncular var. Kiwi açılmaya devam etti. Killjoy'un yetenekleri nerede diye bakıyorum.
Sana bir soru, Alex mi Hacı mı? Abi Hacı'yı izlemedim.
Oyunu B'ye kuracaklar ve e, Taret pencerede şu anda.
Bilmiyorum. Hani o tekrar maçlardan izlediğim kadarıyla da Hacı diyemeyeceğim.
Kiwi açılmaya devam ettiğinde birazdan Dörke ile karşılaşabilir.
Özür dilerim.
Dörke buraya koşarak geldi.
Linçlemeyin. Ama Alex. Alex'i birebir izledim.
Dikkatsizler sanki ve çok dikkatsizlik var.
Tüm maçlarını izledim.
Kiwi'nin buradan kill çıkartamaması bizim için bir talihsizlik.
Alex hayranıydım yani. O yüzden tabii ki Alex diyeceğim Fenerbahçeli olarak.
Alarm bot kırılacak. A'dan açıldığımızın da farkındalar. B'ye plant aldılar ve Dörke Ata kaptanı da yakaladı. Biraz daha dikkatli geçebilirdi bu tabanca roundu. Krax'ın kill'i var ama hemen bir takasla yanıt buldu. Hala bitmiş değil fakat çok zor artık.
Evet, alarm botu hemen kırdı Boaster. Chronicle'ın canı az ama bir tane flash'ı var.
Maçı nasıl yapalım ya?
One enemy remaining.
Ki Alfajer de mister Fon yakalayınca Moş tabii site'a mı bakacak, yardım mı edecek?
dört ve iki. Hakan benle elli kişiye abone. Çok teşekkür ederim Hakan'ım. Eyvallah başgöz.
Şimdi güzel bir headshot var ama devamı da yok. Ve
Kiwi
O yüzden sakın fut oyuncularına da gidip toksiklik yapmayın yani.
önderliğinde iki kişi A'da lobiye kadar geldik.
Müthiş bir başarı yaptılar.
Alfajer bekliyor.
Dünyanın en iyi sekiz takımı arasına girdiler oğlum.
E, mister Fallen de e, eğer bir kontak yaşanırsa burada SARS kullanacak.
Ötesi yok yani.
E, hemen smoke attık. E, olabildiğince bu tareti de buradan temizlememiz gerekecek.
Türkiye için mükemmel başarı.
Karşı eğer Alfajer bunu pencereye bırakacaksa, harita baskısı yaratmak istiyorsak bu tareti almamız lazım.
Benim pikem yaptı ya. Fut şampiyon olur yapmıştım.
evet, arkasında yerleştikten sonra rakipten bir hamle bekliyoruz.
Tamamdır Okan. Bir daha yapma, olur mu abi?
Oraya doğru Alfajer yaklaştı.
Ferit Rido'nun linklerine basayım mı yoksa dolandırır mı?
Elinde de bir vandal var.
Rido dolandırmaz.
Bakalım oraya yetenekle mi çıkacaklar?
Rido demek ben demek arkadaşlar.
Şu an için dry pick gibi görünüyor.
Basabilirsiniz.
Yavaş yavaş geldiler bir şey kullanılmadan ama sağ tarafta üç oyuncu bir sarsma geldi ama Dörke. Alfajer'le beraber. Yani biz bir şey yapmaya çalıştık, yine onlar vurdu.
Yani e, sarsmanın iş yapması için ortada kalmaları gerekiyordu.
Basmam.
E, hepsi.
Kenarlara da açılmışlardı o yüzden.
Ya iyi bir düşünce.
Alfajer gerçi yine hasar aldı bayağı bir ama o hemen silahını takım arkadaşına veriyor.
Player standing.
Kendi geriye doğru çekildi. Ve son kalan Moj olacak. A'ya doğru
Abi Momo'ya gidiyorsun, Foley'e gelmiyorsun.
artık yerleşiyor.
Vallahi bekledim gelirsin diye ağırlardım bir güzel.
Fnatic ve iki sıfıra doğru gidecek.
Abi Momo Beach bizim çok yakınımızdaydı.
İyi başlangıç yine Fnatic'ten.
Ee,
Alfajer son anda rakibini gördü. Moj o kill alabilir ama Alfajer izin vermiyor.
bir de Aysu belirliyor genelde o şeyleri. Abi geç önüne diyeceksin, emir vereceksin.
Ve
Çok hoşuna gidiyor.
Şimdi şöyle de bir risk oluşuyor yalnız. Chronicle'ın ultisi gelebilir bu round içerisinde. Yani Heaven'ın en kuvvetli ultisi Breach ultisi.
You are so barzo bro. Hanımcıyız oğlum.
Orada bir plant, üzerine belki bir skor.
Köküne kadar hanımcıyız.
E, Chronicle'ın ulti kullanmasını sağlayabilir bu roundda. E, bundan biraz kaçmamız lazım. Ona herhangi bir kill vermeden. E, ben bunu söylerken bu arada A kısaya doğru hareketleniyor gibi biz oraya bir şok attık. Bir ezber acaba oraya yerleşmiş midir oyuncu diye. Kiwi yürümeye başladı. Dörke rakibini bekliyor. Köşeye doğru bir işaret bıraktı.
Bir şey yiyip içeceğin zaman haber ver abi, sub olalım.
Orayı herhalde yetenekli almaya çalıştıklarını e, söyledi takım arkadaşına.
Oğlum sub olmayın. Donate atın. Donate. Gelmiyor. Sub parası o kadar gelmiyor.
Krax Windows çıkışına yani flash bıraktı orada.
Ya da bak sub olmayın, reklam izleyin.
Info yok.
Nasıl?
güzel.
Orada e,
Hmm.
Yani
Harbi sub olmayıp reklam izlerseniz daha çok para kazandırıyor olabilirsiniz.
Kiwi dash kullandı. Sanırım orada Derke bir karşılaştılar birbirlerine.
olabilir. Derke'nin deşi hala duruyor ve Chronicle şoku attı.
Yani şu an Twitch'te sistem o şekilde.
Belli başlı bölgeleri temizleyip burada rahatsızlık veriyor ama oyunu tekrar B'de
thirty seconds left.
Dedik bütün subları banla abi.
bitirme çabasında fnatic ve bıçakla ilerliyor ki ve eline silahını aldığında biraz geç. Krax site'ın arkasında sadece bir tane vurabildi.
Watching here.
Ve bu da onlar için artık gayet kazanılabilecek bir halde kalan bir round. Bizim adımıza kalan iki oyuncumuzun işi çok zor çünkü line-up'lar var.
Şükrü öyle yapıyordu, bugün sabah izliyordum. Sub olanı banlıyordu amına. Sub gift atanı permalıyordu amına koyayım.
Breach, Sova, Astra oynuyorlar. Killjoy düşmüş vaziyette fakat Boaster'ı
One enemy remaining.
Duruşa bakar mısın?
yakalayamadık ve mister Fallen'i de takasla Leo düşürdü.
Anne.
Evet, e, Derke Smoke'u bıraktı, ilerliyor. Bir yer çekimi söz konusu. mister Fallen yakında oynayamadı ve A'nın dibine kadar geldiler bu aşamada. üç oyuncu A'dalar. İki tane Marshal'la oynuyoruz.
Şuradan, oradan o, buradan oğlum.
Kiwi ve mister Fallen'in tercihleri bu silahlar.
Oradan o değil.
Ve Ata Kaptan'la bir tane Stinger.
Hava fena salma orada da. Çok sıcak ya.
E, haritadaki birçok bölgeye sahipler. E, sadece C'de agresif bir oyunumuz var.
Abi klimasız hayata hayır diyorum ya.
Ama garajı da geriden karşılıyoruz ki içinde e, garajın yetenek olmasa da bir taret var e, C'de. O görüyordur belki.
Ya o kadar C'ye gitmediler ki C'ye geleceklerini düşünüyoruz bu arada. Yalnız drone geldi.
Işık, aa ben benim Aytos tütünüyle oynuyorum.
İşaretlenen site'daki mister Fallen yetenek kullanıyor.
Pardon.
Yavaşlattı biraz. Bakalım C'den yürüyecek miyiz?
Pardon.
Ata Kaptan hala kapı içerisinde.
Pardon.
mister Fallen bir tane daha yetenek içerisinde var. Derke geldi backside'da. Elle koymuş gibi buldu. İkinci kill'i de rahatlıkla çıkarıyor. Yani dikkat iki dalga şeklinde girdiler site'a. Yani ilk de girmediler.
Nasıl yapalım maçı?
Sakinleştirdiler. Tempo düşürüp ikincisine girdiler.
Abi Grand Final mı Key Arena'da oynanacak?
Evet ve e, dördüncü round onlar için muhtemelen bu şekilde kazanılacak.
Yok, playoff'un yarı fin yarı finallerinden başlıyor galiba Key Arena.
Ekonomi de stacklendi onlar da bu arada. Full'e gidecekler. dokuz K'ya gidecekler.
Ben gittiğim zaman başlayacak.
Yani
Sadece Boston ekonomisi yok.
Beni bekliyorlar.
muhtemelen bir daha e, eko kalmak gibi bir endişeye sahip olmayacaklar ilk yarı
yirmi ikisi gibi yani galiba.
Yani.
boyunca.
Öyle duruyor.
Ne diyor lan o Ramazan?
Moş yakalayamadı rakibini. Sadece Ata Kaptan kaldı artık ve e, smoke içerisinde bir alarm bot. Bunu kırdı, çıktı.
Ne diyor oğlum bu P P G?
Alfajer var. Ata Kaptan ve mister Fallen agresif başladık.
Onu banla aynen, o reklam izlesin.
T P geldi Ata Kaptan'dan, inanılmaz agresifiz. E, A'da bir oyun kurulabilirdi ama kimse yok, farkındayız ve oyun C'ye gidecek. C'yi de kontrol altına almayı başardılar Derke'nin diş, so diş sonrasında.
Eyvah.
Arkada bekleyen bu arada Boaster.
Boaster.
Çok kritik bir yerde.
Boaster spawn'da bekliyor amına koyayım.
Kendi spawnlarında. Lurk pozisyonunda. Şimdi Windows seslerini duyuyor bu arada ve evet. Yani biraz garanti beklerken yalnız kaçırdı iki tane oyuncumuzu ama biliyorlar oradan geldiklerini.
Hepsini duydu. Hepsinin infosunu verdi.
Ultimiz var.
Ki Boaster iyice geriden başlayacak. Bu arada Gekko ultisiyle beraber canavar geliyor.
Boaster çok geride kaldı ama.
Üzerine bir bridge ultisi hemen geldi. Counter'ladı Chronicle bunu.
Oo, bir ultisi.
Ki çıkardı yalnız backside'den iki tane kill var.
Çok güzel backside alındı.
mister Foley bir tane daha vurdu.
Fallen.
Boaster geldi.
Biliyor, biliyor.
Yalnız Kiwi'yi bulunca tekrar iki versus üçte bir şansı oluştu ki Alfajer'in bu vuruşu hala orada kalmaya devam ediyor ve Krax'tan
Eyvah. Boaster lol.
Oo, neyse ki.
güzel bir vuruş var.
O aim neydi Boaster'ın?
Yani roller coaster gibi bir roundtu.
Arkadaki Trabzon renkleri mi?
Önce iyi başladılar, sonra biz toparladık.
<laughs> Ne alaka abi Trabzon'la?
Bir daha direksiyonu aşırı dikkatli kontrollü oynarken kaçırmış oldu bizi.
Yani oyunu biraz güvendi Boaster ama site içerisinde arkadaşları ulti yedikten sonra bayağı sıkıntıda kaldılar ve Derke kısaya kadar geldi. Dash'i burada kullandı.
Asiktir.
İki tane smoke'da harcanılmış vaziyette Derke'nin ve kısaya doğru kullanılan bir iç ultisi sonrasında Derke'nin kaçabilmesi kolay
Şş, güzel oldu lan.
Vurmalıyız.
değil. Yakına geldiler.
Ya,
İki
Çok iyi.
harika.
oyuncuyu da yakaladı Krax. Asistleri aldı.
on üç can.
Leo ultiden etkilenmemişti. Hatırlatalım bunu.
iki kill aldı hem de ha.
Ultiden etkilenen diğer arkadaşıydı.
üç ve beş.
Alfajer'di ve ikisini de vurdu Krax. on üç canlı geriye doğru çekildi.
Tamam, bu roundu vermemesi lazım Fut'un.
A konusunda kararlılar. A gelmek istiyorlar ama A civarında dört oyuncumuz var.
Çok güzel iki entry.
Evet, bu arada smoke da henüz kullanmadılar.
Aman Krax. Canın az.
Krax kontak bekliyor. E, canı çok az olduğu için.
Aa, Dörke.
Recek infoya göre ama biraz dikkatsiz ama neyse ki var orada Derke.
Bak arkasını döndürdü ama Kiwi.
Krax da üçüncü killini aldı.
Dönüp vurdu.
Chronicle'dan gelen bir şok skoru var. Chronicle biraz ekonomik hasar vermeye çalışabilir. Çünkü pisinde biraz ekonomik sıkıntı.
Çocuk, bu çocuğa dikkat ama.
İyi bir vuruş.
Tamam otuz can. Hiçbir şey yapamaz.
Hemen sarsmaya gönderdi. Oradan bir kill daha çıkarabilir mi? Krax.
<laughs> üç skor birden çıkardı ve şimdi Derke zıplamasını kullanarak A-Long'a baktı ama ona açıklık vermedik.
Oğlum nereye koyacağım onu? Ne yapacağım oğlum kırmayıp? O kadar büyük şeyi.
Ve A'da dip kontrol sağlayabilir miyiz diye baktım ama Derke burada gezmeye devam ediyor ve arkadaşları da smoke'a rağmen çıkacaklar.
Hello, see you Salvia. Bana verseydi.
A'yı baskıladılar.
Siz ne yapacaktınız abi?
Şu an için çok sağlam bir savunmamız yok. Bu drone'un Ata Kaptan'ı görmemesi lazım.
Götümüze sokarız.
Ve Killjoy ultisine başlıyorlar.
Oo.
Gidip kırmak isteyecek gibi Ata Kaptan geldi.
Ata Captain onu kırar ki.
Direkt olarak bu ultiye yöneldi ve kırdı. Çok kolay oldu bizim için. Hücumu devam ettirecekler zannediyorum. Sova ultisiyle birlikte Derke yaklaşmaya çalışıyor.
Oy.
Derke kill aldı. Ata Kaptan'ın farkında değil.
İyisin.
Zıplayamadın F iki.
Ata kaçtı. Müthiş bir tipi var.
İyisin Ata.
Döndü ve saçlı Chronicle'ı da yakaladı.
Harikasın Ata.
Ata Kaptan müthiş oynuyor ama buraya kadar
Alfa.
Alfajer ne yaptın?
Alfajer daha da iyi bir performans ortaya koydu. Derke'nin entrisi
Yani
Şimdi Alfa'ya da sevinsek mi sevin...
sonrasında Alfajer'in tamamlayıcılığı.
yani inanılmaz.
Kontrpiye'de kaldım amına koyayım ya.
Takımda en büyük aslında sorumluluğu Ata Kaptan alıp harika işler yapmıştı ama Alfajer'in de yani gelip takım arkadaşlarının daha iyi toplandığını gösterdiği bir round oldu.
Alfa da bizim çocuk şimdi ama yani. Yalnız Moş çok sıkıntı yerden geliyor.
Şimdi tabii Moj'un nerede olduğu bilinmiyor.
Çok iyi geldi yalnız.
Çok iyi yürüdü geldi.
That's one.
İlk kill aldı. Boaster çıktı.
That's two.
Moj bir versus üçe kadar getirdi.
Taret var.
Leo'ya tahmin ediyor.
Ay ay ay.
Leo! Ama Moj'dan harika bir headshot geldi.
Çok iyi oyun, çok iyi oyun. dört üç.
Üçüncü kill.
Hadi bakalım.
Moj Clutch Bakanı iş
Fut.
Yine yeniden.
başında.
Fut.
<laughs> Çok
Moj'dan ve round'u alıyoruz dört üç.
Fakat mail adresini bulamadık. Yeri değil pek ama bize Yasecek e, Aysu'nun Instagram'ından yazman lazım.
Şimdi hala ekonomileri var tabii ama Kiwi'nin bir vuruşuna ihtiyacımız var gibi fakat sarsıldı.
Bakar Aysu.
Kiwi de sarsıldı. Moj da sarsıldı. Bu arada kamera tekrar işaretliyor. Kiwi o yüzden geriye kadar çekilecek.
Bakıyor yani Instagram D M'lere falan. Oradan görür, atar sana.
Burada Kiwi de görünce zorlamak istemeyebilirler.
Drone'u aldık onlardan.
Evet.
Duru B B L'de mi Foot'ta mı la Paso Futçuların yanında?
Ya Gökaynaları var bu arada. Ee, çok kuvvetli bir ulti özellikle Heaven haritası için.
Ne alakası var abi? Yani B B L'de diye
E, güzel olan şey şu oldu. E, Kiwi C'de kendini gösterdikten sonra döndü.
Türkiye'yi temsil eden, dünya şampiyonasında temsil eden bir takımın Watch Partisi'ne gidemiyor mu amına koyayım?
A'da onu bekleyemeyebilirler. En büyük problem belki de e, bu yeteneğin bilgi vermemiş olması bize.
Oraya gidince futlu mu oluyor?
Evet, boş sanıyorum şu an.
Ne salak salak zihniyet.
Dibimize kadar gelecekler. Astra ultisini kullanmak isteyebilirler.
Bu ne aptal.
Ata Kaptan kısada kalmak isterken Boaster'ın da kısa dibinde olduğunu görebiliyorum.
Kaç yaşındasın sen?
Bir Omen e, ultisi ve Krax'ı çekme içerisinde buna rağmen skor almayı başardı.
Tam bir üç I Q Pepega sorusu ya.
Döke yıkıldı. Ata bıraksın o artık.
Ah ah ah.
Boaster yakalıyor kendisini. Chronicle Saat içerisinde
Backside.
Ay.
destek geldi gibi.
Kiwi.
Kimi?
İki tane ulti kili mükemmel kullandı bıçakları ve sadece Alfajer var.
O sağ tık trolldü biraz.
Tariti çalışıyor Alfajer'in peki bununla birlikte almak isteyecektir.
Dur bakalım, dur bakalım.
Tariti Moj'un taretini kırdı Alfajer. Ve şimdi Moj arkadaşının kontağında Kiwi'ye gösterecek ilk önce kendini
bir ve iki. Türkler kaldı.
thirty seconds left.
Alfajer. Attı tabancasını, fake yaratmaya çalışıyor. Moj kontakta olduğunu belli etti. Alfajer wallbang headshot attı. Dikkat ve
Yalnız o wallbang
Muazzam.
Kiwi harika geldi desteğe ve üç skorla.
headshot. dört dört.
Ben rotasyon atan, fake atan bir takım ama e, biraz A ısrarı bence Fnatic'i de zorladı buralarda.
Lan ne güzel dayak yedi diye paylaşım yaptık ona. Ya o da yanlış işte. O da öküzlük.
Biz de A savunmasını giderek arttırdık biraz bireysel anlamda da.
Böyle ergen ergen hareketler zaten beni koparıyor ya.
Krax şimdi Double door window'unda olacak.
Bizim şeyde de var.
iki B savunması, biz bir B bekliyoruz bu arada.
Forza B B L topluluğunda da var amına koyayım.
Hatta belki bir C split bekliyoruz. Ama yine A gidiyor Fnatic.
Yani e, Fnatic A'yı almadan asla oyun oynamıyor.
İnanılmaz.
Alfajer'i gördü burada Kiwi ama Alfajer sadece kolunu gösterdi.
Bütün Türk takımlar kazansın, hatta yabancılar da kazansın, hatta herkes kazansın.
Yani böyle bir e, shoulder. Tekrar kendini gösterelim Alfajer.
Kimse üzülmesin demiş.
Kiwi hazırlıklı kalacak mı bu pozisyonu oldukça önemli bunlar.
Sui Salvia.
Bu detay, detaylar en azından e, Killjoy'un lurk'te olduğunu, ortada oynadığının farkındayız.
Çok teşekkürler Sui.
E, garajda alarm botumuz var. Ve mister Fallen rotasyonda A'ya gitmeye karar verdi.
Kendi toplumunu eleştirebildiğin için tebrik ediyorum Ferit.
Uzun süredir A'dan bilgi almıyoruz. Yer gök aynayı harcadı Boaster.
Rica ederim.
Her yeri kapatan, her yerde kullanılabilecek bir e, yer gök ayna aslında.
Bir yerde yanlış varsa her daim eleştiririz.
B ve C için.
Biraz daha B ağırlıklı aslında bir ulti bu.
Ve evet.
Ve kafaları karıştırıyor.
Ve Kiwi, Kiwi, Kiwi yakında Boaster'ı burada shotgun gibi
Yalnız N T
Aha ha ha.
kullandı bunu ama noskopu kaçırdı.
be.
C'ye doğru hücuma hızlanıyor. Derke ultinin de arkasına geçti ve site arkasında kimsenin olmadığını fark
thirty seconds left.
Quick scope daha iyi olur sanki orada.
etti. Çok büyük bir bilgi aldılar.
Vuramadı.
Maalesef burada site'a sahipler ama Killjoy teşhisimiz var ve Moş skoru çıkardı.
O Killjoy'un o trap'i de bozuk ya, vurulmuyor amına koyayım bazen.
İşte bu güzel başlangıç.
Osur yat oğlum aşağı.
Uzuna doğru bütün oyunculara kaçacaklar. Alfa J'e killer vermek lazım. Tecrit kullanabilir.
Hepsi long'da. O ne?
Bu arada Kiwi'den muazzam bir headshot geldi bile.
Wow.
Uzundan vurmaya devam ediyoruz.
Gördü mü lan acaba?
Gönderen ulti de var. Moj iyice yakına kadar geldi. Drone işaretleyecek ama açıktı Leo'yu vurdu.
Çok iyi moş.
Derke'nin takası var. Gelen bir şok. Burada Derke pikleyemeyecek. Yarıya kadar gidiyoruz. Alfajer spawn'dan gelecek.
Yetişemez, yetişemez.
Zaman yetmeyecek. Burada düşmemek lazım ya.
Çok iyi.
Full'e gittik.
Çok güzel. beş dört.
Full'e gittik.
Oğlum.
Üzerine Alfajer'in kill'i geldi ama hiç önemli değil.
Geliyor ha FUT.
Üst üste beşinci roundumuzu kazanıyoruz.
Güzel güzel güzel.
İstiyor Kiwi yer çekimi içerisinde Derke durumu fark etti. Zıplamasını kullandı Kiwi.
Her şeye basıyor.
Kim skor çıkartacak, inanılmaz bir kaos var ve Alfajer yakaladı.
Her tuşa basıyor.
Hmm.
Burada rakibine en sonunda Derke.
Nasıl yapalım?
Tekrar ikinci smoke'la yakına kadar girmeye çalışırken kısada iki tane oyuncu var. Killjoy ulti kullanıldı, farkında değil.
Sağa bakmayacak.
Farkında değil mister Fallen'in, mister
Bakmadı.
Aha.
Fallen. Alfajer'i yakalamanın takasını alması lazım.
Alfo.
Vur onu ata. Hayır, bir canı vardı Alfajer'in ve yine yakaladı
Oo.
Alfo.
Alfajer.
Bu ne sorumluluktur. Yani canı çok az.
Bu ne sorumluluktur amına koyayım.
Zaten Ata Kaptan çıkmak zorunda. E, tecrit olduğu için ama ona rağmen çıktı, Alfa vurdu. Yani muazzam bir vuruş.
Moj bu arada Alfa'nın canı çok çok az. Leo hemen yardımda.
Abi B B L taraftar grubundan giden de var.
Leo vuramadı. Neredeyse mermi de indiremiyordu.
Ne olacaksa gitsinler.
Çok az canı kaldı Moj'un. Krax'ta spawn tarafında üçe iki.
Nasıl yani?
Yani şimdi ekonomimiz çok iyi değil. Comeback atıyoruz ama yakın geçiyor roundlar. O yüzden belki sevlemeyi düşünebiliriz ki zaten
Abi öyle taraftar bize lazım değil zaten ya.
Korumaya gidiyoruz.
Moj'un da canı çok azdı. Yani Alfajer'den inanılmaz sorumluluk roundu. Yani orada zaten takas almak zor. Savunmada bir de Ata Kaptan'ın üzerine o canla çıkıp vurmak round'un kilidi oldu.
Yani e, Fnatic Kiwi'nin pikleyeceği yere doğru çok iyi yetenekler attı.
Çok hazırdı. Çok hazırdı.
E, Kiwi'yi burada engelledi. İsteyecek yerlerin mister Foley'nin ultisi de gelmek üzere. Karşılıklı sarslar kullanıldı. Derke bundan etkilendi ve kısada iki tane oyuncumuz tekrar yakın oynama gayesindeler.
Başka site göremiyoruz haritada. <laughs> Yine o.
Evet. A simülatör oldu ve mister Fallen'in bir ultisi geldi. Şoku harika kullandı. Krax ilk skoru çıkardı. Harika.
Harika.
mister Fallen üzerine gelen rakibini mükemmel yakaladı Kiwi. Arkasında bir daha var.
Kivi.
Önde yakalamıştı Chronicle'ı. Müthiş baskı oluşturduk. iki ve dört. Bize de bir ultisi var gerekli olursa ve Kankuş altmış üç canlı Leo kaldı.
<laughs>
Onu yakaladı.
Kankuş darladı ya.
Güzel bir A baskısı bu sefer bizden.
iki v dört.
Geçtiğimiz roundda belki A'yı kaybettik ama geri vites yok, geri adım yok.
Güzel geride çekildi. Killer alındı.
Tam gaz ileri hücum.
Çilleştirildi.
Çok güzel şu anda oyunumuz.
Harika başladı. Yani bu kadar kalabalıkta karşılıklı yetenek kullanımlarında iyi durumda kaldık Leo. Oraya doğru bir
Bir daha zıplama diyecektim.
sarsma, altı patlatma istemişti Boaster'dan.
Tamam.
Kutu arkasını temizlemek için. Böylece gitti Spike'ı aldı. Hatta mister Fallen'in ultisi var. Yani retake'e bırakabiliriz buraya.
Kankuş B B L'den daha iyi oynuyor yazsam ban yer miyim?
Nereye isterlerse alsınlar.
Banlar idik şunu.
Hiç önemli değil. Bu da round almamız çok daha değerli bizim aim fight'e
Çabuk.
Kill, Killjoy setup'ı duruyor.
girmekten.
O yüzden haritada çok büyük bir problem
Elron çok teşekkürler canım. Eyvallah, hoş geldin. Zeynep Eyrene yirmi beşinci ayın kutlu olsun.
Ya B'yi bıraktık. B dediğim gibi zaten bir ultisi için muhteşem bir retake e, site'ı.
Diklavo yirmi beş aydır. Kratos kırk beş aydır. H G H G H G boys.
Ama zaten Fnatic'te yani bu silahları korumaya doğru gidecek.
Ee, Mümessil hocam geçen İsmail Kartal'ın maç sonu açıklamasını izliyorum.
Çünkü özellikle Derke'nin ekonomisi yok.
Taktiğin her açısını açıklıyor.
İşte Leon'un ekonomisi olmayacak.
Bizim espor koçları devlet sırrı gibi hala taktiklerini sak...
Bu oyuncular tekrar zorlanacağı için buy round'da.
Abi ee...
Böylece save'e gidiyor ve altı beşle öne geçiyoruz.
önemli çünkü. Yani.
Yani
Niye söylesinler açık açık.
faydalanmalıyız. C'yi kullanıyoruz. Yakında kaldı Boaster ve Deşi harcamış vaziyette Kiwi.
Ceren Yıldız çok teşekkürler Cenga. Açıklamalar için.
Boaster oynamadı. Derke içeri girmeye çalışacak.
ne yapıyor Derke burada?
B site'de kontrolü almaya çalışıyor.
Oğlum taşşak mı geçiyorsunuz?
Büyük bir karambol, büyük bir kaos. Çıkmak durumunda kaldı Derke ve Kiwi de geriye doğru çekilirken Boaster kapattığı bu açıklıkla takımını oynatmaya çalışacak.
Oo, oo.
Kiwi vuramadı ve Alfajer entry'yi yakaladı. Ortada bir lurk olduğunu söyleyelim.
Ulti attık.
Mükemmel bir ulti Ata Kaptan. Bir oyuncu daha var. Durumun farkındayız.
Biliyor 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 orayı biliyor.
Garajı temizlememiz lazım. Sıkışacak belki de oyuncularımız. mister Fallen öyle bir geldi ki.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
mister Fallen öyle bir geldi ki.
yedi beş harika bir ilk yarı.
Eğer burada olmasaydı Ata Kaptan'ın da kaybı bizim için. Ve bu macerayı keyifle yaşamak lazım. Fnatic'e karşı iyi döndük. Bakalım seri üçüncü haritaya götürebilecek miyiz?
Sikerim ben bir daha eve kapanmam, gelsin reis.
İkinci yarıda hücumdayız ve B'ye doğru Kiwi'nin deşi geldi. Kiwi yakında olduğunun farkında rakibinin ama site arkasında birileri var.
Lan sanki evden çıktım mı var amına koyayım. <laughs> Yerde oturmuş.
Çok kolay oldu bu. Yani Kiwi ile takım arkadaşının arasındaki mesafe açıldı.
Twitch yayını izliyor.
Öyle olunca yani Kiwi'nin ölmesi hiçbir işimize yaramadı.
Ironix.
Çünkü alanı da alamadık. C'ye çeviriyoruz. Alfajer Can arkasında Moj'dan güzel bir lurk gelecek gibi. Oyuncunun arkasında hareketlenecek ama oraya Boaster bakıyor. Alfajer de bu arada mister Fon'u yakalamış. Göremedik ama sağ yukarısı kill feed headshot'larla doldu bir anda.
Göremedik ama Alfajer.
Ata Kaptan'ın yeri belli.
Ata Captain.
Bir ghost aldı ama bir versus beş bir ace clutch gerekecek. Ki yani Leon'un oku da elli bir
Nasıl bir şok bu?
<laughs> Derke ne yapıyor oğlum Derke?
cana kadar düşürüyor. Şimdi üzerine geldi Leo.
Kill'i de bitirdi. Yani bir görmek istiyorum C savunması nasıl bu kadar etkili oldu? Biz C'ye döndürdüğümüzde.
Aa, smoke üstünden Alfajer muhtemelen e, çok
Bir de bir flash vardı
Selimcan
güzel killer çıkardı.
galiba Chronicle'dan.
başgöz oğlum. Eyvallah. on sekizinci ayın kutlu olsun.
E, burada maalesef e, site arkasında bilinçsiz yöneliyor biraz. Kazanamamanın acısını yaşıyoruz bu tabancalar. E, büyük problem. Boaster Marshall oynayacak. Bayağı iyi mesafe kat ettik yalnız. Bir iç yeteneğimiz var.
Döndük.
Flash'ımız var. Rakibi buraya çektikten sonra oyunu çevireceğiz.
Multistar'da öğretmediler mi size bunu?
A'da kimse kalmadı şu an.
Hiç, hiç öğrenmemişler ki yayıncılığı.
Ve Plant'i B'ye alıyoruz.
O kadar başvuru başvuru geldi.
Atı Kaptan'ın buradan çıkması zor.
Alamadık yalnız. Alamadık.
Plant'i alsaydı en azından oynanılabilirdi biraz.
Hmm.
Bir flash var.
Oo, oo, aman aman ne oluyor?
Derke karbon attı galiba.
Evet, Chronicle da vuruyordu zaten bir yandan.
Nasıl yapalım?
Evet, tek başına mister Fallen'in lurk'ü kaldı.
Oğlum siktir et bir tane ya.
mister Fallen Orb'a bakmak istedi de evet, orb yok.
Orb'a gitti aslında da orb yok. Komple mi yok?
Pepega Star ne oldu?
Hepsi yok.
Hepsi yok, aynen öyle.
Pepega Star projemiz patladı gibi. Kemal yayın açmıyor.
Evet, o da artık.
Orb'u yedirmezler öyle kolay kolay tabii ki.
Oğlum Kemal'e ne oldu lan? Niye açmıyor ya?
Ve arkalamaya çalışacak. Bu arada e, Gong'da Leo var.
O hastaydı en son ama.
Yani çok timing veren bir oyuncu değil ama işte böyle sağa sola bakarken acaba
Kemo'ya ben comeback attıracağım, siz rahat olun. Kemo'yu ben
Aa,
sızabilir
çözeceğim size.
göremedik.
mi mister Fallen? Ki şimdi görecek zaten Leo.
Ve biz bu roundu kazanmak zorundayız gibi hissediyorum.
Hero Wells.
Yani şu haritada tabii her şey bitmeyecek. Çok büyük bir skor farkı oluşmayacak ama artık bir yarıya iyi başlamamız gerekiyor tabancayı kaybetsek de. Şimdi iyi bir hasar geldi Moj'dan ve B'deki agresif oyun devam edecek.
Kritik round.
Yakından gelen Sars'a rağmen Moj Alfajer'i yakaladı, takas alındı.
Oy. Abi Breach'in stun'ı hiçbir sike yaramıyor ya.
Ata Kaptan'ın dikkatli olması lazım.
Fnatic kafayı yedi. Bir daha Breach almayacak ya.
Daha hazır olsaydı burada kill alabilmişti. Durumun farkındayız ama pencerede kontrol olmadığı için gibi bu flash'ın ardından daha da ilerlemiyor.
Okey. Plant alındı. Post plant oynanacak.
Smoke içerisinde kontrol sağladı. C site'e sahibiz ve arkada Ata Kaptan dört ile karşılaşacak.
Ata Captain bunu vurması lazım. Derke'yi.
Çok çok kritik fight bu.
Bence vurur Ata.
Yani bu fight belki de round'un kazananını belirleyecek. Derke geldi ama Ata Kaptan hazır.
Tertemiz.
Derke hazır değil. Leo'dan gelen bir drone var. Gen'deki oyuncuyu gördü. Yakınları temizledi. Oraya bir tane şok gelecek bir yandan Chronicle. Yakındaki smoke arkası, oradan hemen çıktı Crack zaten.
Çok güzel smoke.
Smoke çok iyi yardım ediyor. Boaster elli altı can.
Bu peekler şaka mı Fnatic'in?
mister Fallen'den gelen bir wallbang daha var. Kiwi timing kovalayacak. Smoke'tan çıktı ve bir spray
Çok iyi. Çok iyi timing.
Ki
transferle beraber Kiwi bitirdi.
Tertemiz. sekiz yedi. Önemli round.
sonrasında ve Derke'de operatör var.
Ama o saatlerde de çok sıcak olur harbiden.
Zırhsız kullanacak bunu. C'de kullanmayı tercih ediyor. B'deki yetenekleri almak lazım. Kiwi dash'ini kullandı. Site arkasında birisi var. Chronicle. Tetiği erken çekti belki ama Kiwi döndüğünde tekrar hazır Chronicle ve burada skoru çıkarmayı başardı. Bizi B'ye sokmadı Chronicle resmen.
İki flash'ı var ya.
Plant'i almaya çalışıyoruz. Bir tane şok kullandı. B kontrolü hala onlarda, yakında bir tane oyuncumuz var. Kill lazım bize.
Bunu vurun, bunu vurun.
Krax o kill'i getirdi ama daha fazlası gerekiyor.
Leo'yu vurun.
Aman.
Leo müthiş oynadı ve Alfajer yardımda. Yani B site'ı kalabalık savunuyorlar ve sürekli kör giriyoruz buraya.
Leo'yu oynadı ya.
Evet, bu arada Spike aldığında söyledi. Alfajer drone birazdan işaretleyecek. Wallbang'lere dikkat. Oradan çok mermi geçiyor ve zaten açığa çıktı.
Sıkıntısı var hemen yerde. Boaster bunu kullanmıyor.
Pop takarım, geçebilirim aslında.
Almayı tercih etti buradan.
mister Fallen'e bir şekilde ulti küresi bir yerden ayarlamamız lazım.
Şu an çünkü acil ihtiyacımız bir Breach ultisi.
Evet, e, garaja gireceğiz ama zannediyorum pek Breach ultisini düşünmüyor takımımız şu anda.
Adam masada iPhone on üç Pro Max buldu.
Bu tareti aldık. Denemeler var Alfajer'den.
<coughs>
Dikkatli olunması lazım. Ve Derke yakına yerleşti C'de.
Oğlum kudurma lan Metin.
E, C'ye bağlantı çok uzakta. Yani C rotasyonuna buradan yetiştirebilmesi mümkün değil. Breach ancak S A R S desteği verebilir ya da Astra Yıldızlar olabilir. Yine B istiyoruz. Alarm bot kırıldı. Yanıcı açılacak. Atılan bir tane gözle birlikte backside'de kimse var mı yok mu buna yöneldik ve plant'i Kankuş'a aldırıyoruz.
Satmıyorum abi ben telefonları. Genelde bizim ailede dönüyor telefonlar hep. Ben yenisini alınca bir eskisi abime gidiyor.
Ancak e, bir şok var ve Kankuş plant'i alana kadar neyse ki bu şok etkili olmadı.
Abimdeki benim bir eskim anneme gidiyor.
beş ve beş retake anındayız. Belirleyici bir round.
Böyle abim annem arasında dolaşıyor.
Ve Nanosür'ü de bıraktık bu arada Moj'la beraber. Post plant için avantajımız olacak. Şimdi Double ve A-Link tarafından beş oyuncu oynamaya çalışıyorlar ama yani Derke de bir yandan da tabii operatörle oynayacak, hiç mobil değil. Şimdi gelen bir Sova ultisi var. Kiwi oradan zıplamaya tercih etti. Yalnız yakaladı galiba ve Leo
<laughs> En son kime gidiyor? En son annemde
Taret gitti.
yaklaşmadan Moj'u buldu hem de.
bozuluyor.
Hem taret gitti hem de Nanosür'ü gitti. En gitmemesi gereken oyuncuyu yakalıyorlar. Ve Leo Derke derken vurmaya devam edecek. Son kalan Krax olacak. Krax'ın da yeri belli.
Bak nasıl vursun hepsini amına koyayım.
İnanılmaz bir retake. Ama her şey Leo'nun Moj'u bulmasıyla başladı.
Bütün dengemizi bozdu artık.
iki üç gibi biz depremden bahsettik.
Yarım satın alım ve bu yarım satın alımla birlikte A'da kurmaya çalıştığımız bir baskı var.
Video izledik hatta depremle ilgili.
Ancak Derke'nin operatörünü henüz tespit edemedik ve şimdi Moj görecek.
beş gibi de deprem oldu ya, Allah korusun.
yetmiş üç canı kaldı Derke'nin ve dash'ini kullanmak zorunda ama kullanmadı.
O mermi nereye gitti? <clears throat>
İnisiyatif almaya devam etti ve cezalandırıldı.
Operatör düştü.
mister Fallen hemen bir üç ultisini çekiyor ve A'yı boşaltacak.
Evet, bu arada hemen Leo okla beraber hasar vermeye çalıştı.
Ay iki kişiye yarım, yarım can.
Yalnız
Aman aman aman
Ay o ok.
canlarımız az, dikkat etmek lazım.
aman.
mister Fallen'in ayak dibine oyuncu görmeden gelen bir skor yine Leo'dan.
Nasıl yapalım? O ilk ok gelince aslında harikaydı.
Bu arada Breach'in etkisi geçmiş oldu ultiden burada. Bunu da söyleyelim. Yalnız Moj'da bir operatör var. Ki round içerisinde biraz daha fark yaratabilir gibi.
Krax'ın ultisi var bu arada.
Ki zaten ultiyle oynamaya devam ediyor. Ata Kaptan'ın canı biraz az. Şimdi retake'te kullanılacak yetenekler biraz daha gördüğümüz Chronicle ağırlığında. Önce şok kullanacak.
Fena bir retake geliyor galiba.
Bu arada yalnız ulti çıkardı Krax.
Bir ekstra lazım Fut'a.
Bakalım canavar bir şey bulabilecek mi? Spawn'a doğru gidiyor ama bir şey çıkarabildi mi?
Kiwi'nin burada kill alması lazım.
Sanırım çıkaramadı. Yürümeye başlayacağız. Kiwi.
That's one, that's two, off.
Güzel bir headshot Kiwi!
Çok iyi ekstra. Çok iyi ekstra.
İki tane harika vuruş geldi Kiwi'den.
İki Heaven kaldı. Onları da biliyorlar.
Şimdi Moj Heaven'a bakmaya devam ediyor. Smoke arkası
Aa.
Çok iyi round. Bravo.
mermi ama zaten Kiwi bitirdi.
Ve daha fazlasını alabilir gibi burada bıçaklarla. Chronicle müsaade etmedi. Leo Krax yakaladı. Problem değil.
Zaman yok. Önemli değil.
Bizim eko kaldığımız bir roundtu bu.
Ekonomi o kadar okey.
Ekstra bir vuruş daha var. Ata Kaptan sadece bir tane silah kor koru korumalarına müsaade etti ve dokuz dokuz.
Tamam, çok iyi. dokuz dokuz.
Bundan sonrası eko ki en büyük problem bu da değil.
Allah Allah.
Ulti dalgası geliyor onlar için.
Bakayım. Bakayım.
Oyunun son bölümlerinde avantaj Fnatic'ten yana hala hem ekonomik hem de e, ulti konusunda ama bu round en azından bunu dengeleyebileceğimiz bir round olabilir.
Oğlum ben I B A N'ı yanlış vermiş olabilirim ya. T L verdim, olur mu? I B A N.
Şimdi yakında Alfajer var. Buraya doğru atılan bir kankuş.
Linkman gelecek.
Alfajer'in yakında oldu anlaşıldı. Alfajer sarsıldı ama Boaster'dan bir destek wallbang'lerle.
Bakıyorum.
Üç kişiler burada.
Yani Alfajer'i korumaya bir ordu geldi sanki.
Aynen öyle. Zaten ikilerdi, bir de üçlediler. Leo da yardıma geldi. Leo bu arada e, büyük ihtimal wallbang'lerle on dokuz kaldı ama ya sonuç olarak kişi avantajını almayı başardılar.
Ve bir Sova yani geriden oynayan bir oyuncu zaten.
E, tabii aynen öyle. Moj bu arada B'ye aslında iyi yerleşti.
Vallahi gelen giden yok galiba. Dur bakayım Twitter'dan mı?
Chronicle shoulder atmaya devam ediyor. Infoyu aldı. Leo da orada. Moj bu arada backside'de oraya doğru yalnız cross da koyulmuş durumda. Ve Chronicle Breach ultisini gönderdi. Birinci oyuncumuz yakalanıyor. Güzel bir paranoya yardım var ama zaten nereye gideceğiz? Ata Kaptan harika hareketle oraya doğru kendini ışınladı. Chronicle
Abi otuz altı
Çıkacak
takaslarsa oradan
dolar
çıkacak.
çıkacak.
gelmiş.
Çıkacak, çıktı.
Çok iyi.
Gelmemiş de daha.
Ata Kaptan buradan son anda çıktı.
otuz altı nokta elli üç dolar diyor.
Güzel bir şok. Garaja girecek mi Alfajer girdi ama asla
Oo, Alfajer çok iyi hareket.
Çok iyi abi.
beklemiyoruz yani Alfajer.
Harika hareket.
Bunu herhalde geç açtığım için böyle ya.
Bir de smoke içerisinde
Ben daha yeni açtım ya.
Line-up olduk.
nasipmiş Kiwi'yi de yakaladı.
Çok özel oyuncu.
Geldi ve Ata Kaptan'ı da buldu.
Çok özel oyuncu.
Zamanlama. Biz de sonraki silah round'a geçilmeden önce buradaki orbları toplamaya çalışacağız.
Foot Echo. Hmm.
Bir tane rifle'ımız var. Moj bu rifle'la, Vandal'la bakalım kahraman olabilecek mi?
Hero Vandal.
Amacımız, isteğimiz bu yönde ve Moj'u oynatıyoruz.
Okey.
Smoke geçince Taret bir anda info verdi. Moja dediğin gibi bir arayışımız var ama o Leo'dan drone.
İyi kaçtı Leo.
Bunu hızlıca kırmak lazım ki zaten fight'e girdi geldi Boaster.
Eyvah, eyvah.
Uzundan da gelen mermiler var. Hemen flash yüzüne doğru geliyor. Yalnız Alfajer'dan yine bir wallbang skoru var.
Eyvah, eyvah.
İkinci oyuncu da Alfajer vurdu. Alfajer yirmileri geçti bu arada. Daha maçın son bölümüne
Yani Boaster
Okey. El koyduk.
geldiğimizde
hücumu A'da e, ilk etapta başlatıyoruz.
Neden?
Tareti kırarken Boaster'ı belki yakalayabilirdi Moj ama orta yine çok kalabalık ve Moj geriye çekilerek en e, mantıklı kararı yaptı aslında.
biliyor muyuz acaba?
Chronicle baskıyı kurmaya çalışıyor. Moj kendini atabildi dışarıya fakat ortayı kaybettik ve bir tane Killjoy ultisiyle birlikte A'daki kontrolde vermek istemiyorlar.
Var abi. Niye birinci olmasın ya? Lower'da ya.
Drone gelmeden önce Boaster kendini gösterdi. Durumun farkındayız.
Abicim lower'ın anlamı o değil.
Moj ultinin dışında kalmak zorunda bir yandan.
Lower'ın olayı yenilenler bracket'ı.
Ve bir yandan da drone var. Yani Moj'a
Yani turnuva içerisinde
Oo, ne yapıyorsunuz?
yapılabilecek herhangi bir şey yok.
bir tane yenilme hakkın oluyor.
Her şeyi attılar kafasına.
Yani Moj'a bir Moj bir girdabın içine düştü ve bu girdaptan bir çıkış yok.
Muja dövdüler resmen amına koyayım.
Dörke Ata Kaptan'ı yakaladı. Kivi'nin Alfajer'i vurması bizim şansımızı hala hayatta tutuyor. Masadayız ama şu anda tabii baskıyı da kurdular.
dört ve üç.
Boaster'ın canı az. Dörke'nin canı yarıya kadar düşmüş vaziyette. Plant gelecek. Plant sonrasında imkan duruyor hala bizim için.
Leo ne yapıyor lan hala C'de?
Evet, spawn'u kaybettiler. O yüzden biraz tedirginler, yavaş geliyorlar. Dörke bu arada yürüdü geldi.
Çok iyi.
Bir özgüven vuruşu ama Krax biraz overpeek oldu bu.
Krax ona gerek var mıydı ya?
Ve üçe iki tekrar avantaj.
Double pick istedik aslında.
Fnatic'e geçiyor. Aynen öyle ama tam öyle olmadı.
Double pick atamazlar ki abi o açıya.
Yavaş yavaş yürüyen bir Leo var. Heaven'a kadar yerleşti. mister Fallen arkasındaki Simon kaldırıldığından haberdar değil ve Kiwi de Leo vurdu.
Hmm. Enti enti. on iki dokuz.
Yani
Yani şöyle bir sahne seyrettik Karan. Moj yerinde olmak istemedim ya.
ya kurdular. Yani Olağanüstü bir e, takım gerçekten Fnatic.
Canavar geliyor.
on iki dokuz,
Hadi bakalım Riot.
Aa.
üç tane harita puanları var. Canavar ace geçti bu pozisyonu. Nasıl olur?
Yalnız orası boş sanacağız.
Olmadı Riot'a söyleyin oğlum.
Ve Şok'la birlikte Krax düştü.
Riot'la iletişime geçemedik.
Patlatmayla birlikte Breach'in yeteneği burada kill alıyor.
Riot'un şeyi var. Kontağı var Instagram tarafıyla.
Entry alıyor. Chronicle açıldı. Moji yakaladı. Bir paranoya var. Chronicle Kiwi'yi de düşürüyor ve gelen yeteneklerden etkilense de Alfajer ata kaptanı buldu.
G G.
Tek başına mister Fallen kaldı.
G G. G G.
Arkadan gelen isim Derke ve bu da maçın son kill'i maalesef.
Enti.
Champions macerası iki bin yirmi üç Champions macerası T-Sports için buraya kadardı.
Ve sezonu.